Evet arkadaşlar, C Sharp'ta sınıflar ve nesneler, Objects, Classes ve Objects videomuzun ikinci bölümünde, bir önceki bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyorduk? Constructor dediğimiz, inşa edici diye çevirebileceğimiz özel metot üzerinden nasıl bir sınıfı yaratırken otomatikman değerlerini de verebileceğimizi konuşuyorduk. Çünkü daha önceki yöntemde ne yapmıştık? Sınıfı yaratırken, pardon nesneyi yaratırken bir sınıftan bu şekilde tek tek bütün özelliklerini giriyor, giriyorduk. Bunun daha kolay bir yolu yok mu diye sorgulamıştık. Daha kolay yolu ise şimdi göstereceğimiz Constructor metodunu kullanmak. Bu özel bir metot tipi. Bir sınıf içinde çok farklı metotlar yer alabilir. Fakat Constructor metodunun bir özelliği var. Constructor metodu sınıfla aynı isme sahip olmak zorunda. Daha sonra da ona çeşitli parametreler, herhangi bir fonksiyon gibi daha önce de gördüğünüz gibi, daha önceki derslerimizde görmüştük. Herhangi bir metotta, fonksiyonda yaptığınız gibi belli girdi parametreleri tanımlıyorsunuz. Şimdi bunu yapalım. üç tane attribute'u var. Dolayısıyla bu attribute'ları bu constructor metoduna parametre olarak tanımlıyoruz. Birincisi string param kitap adı. Diğeri yine string kitap param kitap yazarı. Diğeri de string param, diğeri string olmasın çünkü int bir değer, sayfa sayısı. O yüzden int e, param sayfa sayısı. Burada isimlendirme benim kendi kişisel yazım tercihim. E, sadece şurada okumasını kolaylaştırmak adına burada paramı gördüğümde onun şuradaki kitap adıyla bağlantılı olduğunu daha net algılayayım diye, okuyan daha net algılasın diye bu tarz bir yöntemle ilerliyorum. Size de tavsiye ederim. Dolayısıyla param kitap adını diyorsunuz ki bu metoda besledikten sonra bu class içindeki kitap adı eşittir param kitap adı. Bu class içindeki kitap yazarı eşittir param kitap yazarı. Gördüğünüz gibi iki isimlendirmeleri böyle bağlantılı yaptığım için Visual Studio kendisi algıladı ve bana yardımcı oluyor. Sayfa sayısıyla param sayfa sayısının bir alakası olabileceğini tahmin ediyor ve yardımcı oluyor. Dolayısıyla bu metoda beslediğim şu parametreleri gidiyor bu class içindeki değişkenleri, attribute'ları atıyor. Daha sonra da diyelim ki bunları atadıktan sonra ekrana şöyle bir değişken ve sabit metinlerden oluşan bir yazı yazalım. Ne diyelim? Console write line param Şöyle yazalım. Paramı kullanmayalım. Kitap adı artı adlı ve yazarı artı ne diyelim burada? Kitap yazarı değişkenini kullanacağız. Yazarı artı ad, şu adlı ve yazarı şu olan olan evet artı e, sayfa sayısı, kitap adı ve yazarı olan sayfa sayısı sayfalık kitabı bastım. Böylece dinamik bir cümle yarattık. Şuradaki parametreleri kullanan dinamik bir cümle yarattık. Dolayısıyla bu
Artı koymayı. Sayfa sayısından sonra artı.
sayfası şurada artıyı unuttuk. Evet. Dolayısıyla bu constructor metodu, constructor metotları sınıfla aynı isimde olmak zorunda. Bu constructor metodu beslediğiniz parametreleri alıyor. Şu değişkenleri atıyor. Param, kitap adı, param, kitap yazarı ve param sayfa sayısı değişkenlerini atıyor. Daha sonra da içeri giriyor ve burada class'taki şu değişkenleri, attribute'ları attribute'lara bu parametrelere beslediğiniz değerleri veriyor. Daha sonra siz bu attribute'ları kullanarak dinamik bir şekilde bir cümle yazıyorsunuz. Dolayısıyla bu kitap sınıfından bir nesne, obje türettiğinizde e, beslediğiniz değerlerle otomatik atanacak ve şu cümle yazacak. Gelin bunu hep beraber görelim. Ne yapmıştık? Şu şekilde tanımlamalar yapmıştık. Dikkat ederseniz buradaki kitap e, şeyi, metodu çağrılan ve yaratmak için kullandığımız şey hata vermeye başladı. Niye? Çünkü biz bunu parametresiz çağırıyorduk. Ama artık bir constructor tanımı ve parametresi var. Dolayısıyla makine size diyor ki beni artık parametresiz çağıramazsın. Bana bir parametre beslemen lazım. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşın kızgınlığını geçirelim. Diyelim ki ne parametreleri beslemem gerekiyor? Kitap adı besleyeceğim. Kitap yazarı ve sayfa sayısı. Onları besleyelim. Kitap adına şunu alalım.
Sonra virgül. Ondan sonra kitabın yazarını isteyeceğiz. Parametre vermem lazım. Onu şuradan alayım, kopyalayayım. Sonra virgül. B nereden çıktı? Virgül. Sayfa sayısını vermem lazım. O ise bir integer. Dolayısıyla artık şunlara ihtiyacım kalmadı. Direkt nesneyi türetirken sınıftan direkt olarak veriyorum değerleri. Bunlara ihtiyacım kalmadığı için bunları comment out ediyorum. Daha sonra basma kısımları aynı. Sonuçta buradaki kitabın değerlerini basacak. Keza şurayı da, ikinci kitabı da aynı şekilde yapalım. Burada da yine bize kızıyor. Diyor ki bana parametre lazım. Parametre vermedin diyor. Okey, ona istediği parametreleri verelim. İlk parametremiz ne olacak? Kitap adı. İkinci parametremiz ne olacak? Burada var yazıyor. Kitap yazarı. Üçüncü parametremiz ise, pardon, yanlış oldu. Üçüncü parametremiz ise sayfa sayısı iki yüz on dört. Evet. Artık şunlara ihtiyacım kalmadı. Çünkü zaten constructor metoduyla bu nesneyi türetirken o metoda gerekli parametreleri verdiğimde bu değerlerle birlikte yeni nesneyi oluşturuyor. Şimdi çalıştırdığımda inşallah hatasız bir şekilde çalışacak. Şimdilik bir compile hatası görmüyoruz. Bakalım çalışacak mı? Evet. Yaban adlı ve yazarı Yakup Kadri Karaosmanoğlu olan iki yüz on dört sayfalık kitabı bastım. İkincisinde yalnız şey yapmadı. Bu cümleyi kurmadı. Niye kurmadı ona bakalım. İkincisinde niye kurmadı? İkincisi için kitap, yeni kitap, new kitap dedik. İkincisinde de kurması gerekiyordu. Onu kurmadı. Hatamızı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Yeni kitap iki, yeni kitap iki.
Şu cümleyi birincisi için kurdu, ikincisi için kurmadı. Ya da ikincisi için kurdu, pardon. Ha, pardon, pardon kurmuş. Pardon, yanlış görüyoruz. Pardon. Puslu Kıtalar Atlası adlı yazı adlı ve yazarı İhsan Akdoğan'a olan iki yüz on sekiz sayfalık kitabı bastım diyor. Ve sonra kitabın özelliklerini buraya yazdırmıştık. Sonra Yaban adlı ve yazarı Yakup Kadri Karaosmanoğlu olan iki yüz on dört sayfalık kitabı bastım diye de ikinci kitabın cümlesini kuruyor.
Saplatlanmış orada.
Evet, şurada belki şu şekilde daha okunur yapabiliriz. Yani şunları da kaldıralım. Bunları da gerek yok artık. Kafa karışıklığı olmasın. Evet, tekrar çalıştırırsak daha düzgün bir şekilde cümleleri her bir bastığımız nesne için cümlesini yaratarak ekrana basmış olduk. Buradaki mantık hakkında, işleyiş hakkında bir sorunuz var mı arkadaşlar? Tekrar edelim izleyenlerimiz için de. Class'ı daha önce nasıl tanımlıyorduk? Şurada comment out ettiğimiz satırlarda görebilirsiniz, yorum aldığımız satırlarda. Direkt her bir attribute'unu elle veriyorduk. Satır satır elle yazıyorduk. Bu da geçerli bir yöntem ama daha meşakkatli bir yöntem. Onun yerine class içine bir tane constructor metot tanımladık. Constructor metodun özelliği, bir sınıftan yeni bir nesne türettiğinizde bu metot otomatikman çalışır. Ve bu metodun ismi sınıfla aynı olmak zorundadır. Bu metot verdiğiniz parametreleri alır. Burada üç tane parametre vermişiz. Bu parametreleri alır ve bunları buradaki kodu işler. Buradaki kod ne diyor? Git diyor, şu parametreyi al. Bu parametrenin değerini kitap adı değişkenine yükle. Bunu al, kitap yazarına yükle. Bunu al, sayfa sayısını yükle. Artık dolayısıyla bu sınıftan bir kitap nesnesi oluşturduğumuzda verdiğimiz parametrelerle bu değişkenler dolu hale geliyor. Şuradaki yazarak yaptığımız şeyi aslında metodu çağırdığımızda yapmış oluyoruz. Bunu bu şekilde tanımladıktan sonra program içerisinde yeni bir nesne yaratırken sınıftan o sınıfın constructor metodunu kullanıyoruz. Burası bir metot. Şu işaretlediğim alan. Diyoruz ki bu sınıftan constructor metoduna şu üç tane değeri besle. Yani kitabın adını aynı sırada, oradaki sırayla aynı, yazarını ve sayfa sayısını besliyoruz. Bunları besleyerek yeni kitap bir nesnesini oluşturuyoruz. Dolayısıyla da daha sonra e, yeni kitap, şurada yeni kitap ikiyi o yüzden yazıyor. Bir dakika, anladım.
Şurada yeni kitap bir olması lazım. Pardon. Evet, yeni kitap bir nesnesini bu şekilde oluşturuyoruz. Dolayısıyla bunu oluşturduğu anda gidiyor ekrana, e, bu metodun içindeki işlemleri yatıyor ve ekrana şu cümleyi basıyor. Keza ikinci kitabı oluştururken de metodu çağırıyoruz. Aynı sınıf. Sınıfın içindeki metodu çağırıyoruz. O metoda kitabın ismini, yazarını ve sayfa sayısını veriyoruz. Dolayısıyla bu kitabı oluştururken de yeni nesneyi oluştururken de buna yeni kitap iki diyoruz. Burada da yine aynı şekilde gidiyor. Şu parametreleri kullanarak bu sefer Yaban, Yakup, Kadir, Karaosmanoğlu iki yüz on dördü kullanarak buraya giriyor ve bunları dinamik olarak basıyor. Bu şekilde class'lardan nesne oluştururken, sınıflardan e, obje oluştururken e, nasıl pratik bir şekilde bunların içini doldurabileceğimizi ve bunlara nasıl ulaşabileceğimizi görmüş olduk. Tabii burada şeyi de bilmenize fayda var. Değerleri okuyabildiğiniz gibi değerleri de atayabilirsiniz. Mesela diyelim ki yeni kitap bastınız, daha sonra yeni kitap iki nesnesinin kitap adını ve e, yeni kitap ikiyi değiştirelim. Bir dakika, ekran karıştı. Yeni kitap ikiyi değiştirelim. Burada kitap adını eşittir İnce Mehmet yapalım. Ondan sonra nereye gitti? Bir dakika arkadaşlar. Evet. İnce Mehmet yapalım. Yeni kitap ikinin tabi dolayısıyla yazarını da bu durumda kitap yazarını da Yaşar Kemal yapıyoruz. Dolayısıyla şu iki satırı bastıktan sonra yeni kitabın içeriğini değiştirdik. Kitap adını ve kitap yazarını değiştirdik. Şimdi tekrar console write line dediğimizde, hatta class'taki şu şeyi aynen alıp kopyalayalım, tekrar yazmayalım. Şu dinamik cümleyi alalım, şurada kullanalım. Console write line dediğimizde kitap adı, tabi burada şey dememiz lazım. Burada metodun içinden çağırmıyoruz. Dolayısıyla buraya ne dememiz lazım? Yeni kitap iki nokta kitap adı dememiz lazım. Pardon, kitap yazarı.
adlı ve yazarı yeni kitap iki nokta e, kitap yazarı diyeceğiz. Olan sayfa sayısı da yeni kitap iki nokta sayfa sayısı olan sayfalık kitabı bastım. Burada da yine bir dinamik bir cümle yazdık. Tabii bu metot içinde olmadığı için şuradaki e, nesnenin direkt ismini verip sonra o nesnenin içindeki attribute'e ulaştım özelliğe. Bunları kullanarak yeni bir cümle bastım. Şuraya da bir tane satır şey ekleyelim. Evet. Şimdi çalıştıralım. Evet, burada ilk başta orijinal haliyle bastı. İlk çağırdığımız haliyle. Sonra değiştirdik kitap ikiyi biliyorsunuz. O yüzden İnce Mehmet ve yazarı Yaşar Kemal olarak değiştirdi. Sayfa sayısını değiştirmemiştik buradaki sayfa sayısını. Dolayısıyla burada da aynı sayfa sayısını bastı. Dolayısıyla bir objenin içindeki, bir nesnenin içindeki değerleri e, dinamik olarak da değiştirebilirsiniz veya okuyabilirsiniz bu yollarla. Bir de arkadaşlar bir sınıf içerisinde birden fazla constructor metodu olabilir. Yani siz bir sınıfı yaratırken bu bir constructor metodu. Farklı parametreler kullanarak constructor metodu oluşturabilirsiniz. Mesela public kitap constructor metotlarının isimleri sınıfla aynı olmak zorunda. String kapak rengi ile ilgili bir işlem yapacaksınız. Burada tabii kapak rengi diye bir değişken tanımladık. O yüzden şuraya da başa da bunun tanımını yapalım. Public string kapak rengi diyelim. Şuraya da string bizim benim yazma stilimi değiştirmemek adına param kapak rengi diyorum. Yani sınıfın içinde tanımlı şeyle metoda besleyeceğim parametreyi birbiriyle bağlantılandırmak için en azından görsel olarak okumayı kolaylaştırmak adına başına bir param koyuyorum. Diyorum ki buradan bu metotta sana beslenen param kapak rengini sınıfın kapak rengi değerine ata. Kapak rengi eşittir param kapak rengi. Sonra da console write line, ondan sonra bu kitabın kapak rengi Artı kapak rengi diyorum. Gördüğünüz gibi iki tane aynı isimli constructor metodu var. Ama C Sharp'ta ve diğer yazılım dillerinde de buna rastlarsınız. Adı aynı olsa bile parametreleri değişikse sistem bunu bunun üzerinden ayırt edebilir. Adı aynı ama parametreleri değişik. Dolayısıyla burada şimdi ikinci bir constructor metodu tanımladık. Buradan da geldik. Burada mesela şöyle bir şey diyebilelim. Ee, kitap nokta yeni kitap kitap tipinde yeni kitap üç yeni bir nesne yaratıyorum. Neden yaratıyorum? New kitap constructor metodunu bu sefer tek parametreyle çalış çağırıyorum. Ne diyeceğim buna? Kırmızı. Constructor metot ismi aynı. Bakın burada kullandığımız constructor'la aynı. Metot ismi aynı ama tek bir parametre alıyor. Dolayısıyla bunu sistem ayırt edebilir. İsmi aynı olsa bile. Dolayısıyla bunu bu metodu kullanarak oluşturduğumda nesneyi e, bize ne yapacak? Bunu çağırıp oluşturduğunda gidecek. Bu kitabın kapak rengi kırmızıyı basacak ekrana. Onu da şöyle araya bir boşluk bırakarak yazdıralım. Boşluk yaptık. Yazdıralım. Evet, bakın burada da son yazdığımız satırda üçüncü kitapla ilgili bir nesne. Üçüncü kitap nesnesinden geliyor. Yeni kitap üçten. Bu ise aynı constructor'ı kullandı. Aynı sınıf içindeki. Fakat o constructor sadece tek parametre aldığı için şuradaki diğer constructor'dan farklı, farklılaşıyor. Burada aynı constructor'ı farklı parametreyle kullanarak üçüncü nesne için, aynı sınıftan türemiş üçüncü nesne için e, farklı bir işlem yaptırmış olduk. Burada da o işlemi görüyorsunuz. Burada ise sadece kitabın kapak rengine bastık. Evet. Constructor metotlarını e, görmüş olduk. E, şu önemli bir nokta: sınıflar içerisinde attribute'lar, özellikler vardır ve sınıflar içerisinde o sınıfla bağlantılı işlem yapacağınız metotlar, işlevsellikler vardır. E, function'lar vardır. E, bunları e, istediğiniz gibi tanımlayabilirsiniz. Bu metotların özel bir tipi ise constructor metodudur. Constructor metodu sınıfla aynı isme sahip olup o sınıfı türettiğinizde, o sınıftan bir nesne türettiğinizde, yani şuradaki gibi new kitap deyip Yeni bir nesne türettiğinizde o sınıftan çağrılan metottur. Onu kullanarak da türetme anında istediğiniz işlemleri yapabilirsiniz. Biz burada kitabı basma, bastığım, oluşturduğumuz anda ekrana basma işlemi yaptık. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Okey. Bu videolarla e, C Sharp'ta e, sınıflar ve nesneler, class'lar ve object'ler konusuna giriş yapmış olduk. Şimdi daha da derinleşerek yolculuğumuza devam edeceğiz. E, lütfen sorularınızı ve yorumlarınızı yorumlar bölümüne yazmayı ihmal etmeyin. Ve e, kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.